Girdiğimiz
Tamam.
Hocam üniversite, örgün eğitim. Şu an uzaktan eğitim yapıyoruz.
Hı.
Dönem, korona dönemi.
Evet.
Uzaktan eğitimleri siz sevdiniz, onu biliyorum.
<laughs> Evet.
Örgün eğitim devam etmeli mi hocam? Mesela şöyle konuşuyoruz. Ben ODTÜ'de okudum, havacılık okudum. Mesela uçakta da çok ciddi bir yapay zeka çalışması var ama yapay zeka direkt kendi bölümümde yoktu. Bilgisayar fakültesi almıştı. Yine İTÜ'nün içinde yine şeyde direkt yapay zeka alabileceğiniz bir ders yok herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam lisansta uçak okurken ya da uzay okurken.
Yani dokunan dersler var ama direkt yani uçak mühendisliği, evet, yani birazcık değiştirdik işte yeni gelen ders programıyla.
Şu an var mı bilmiyorum ama. Hı hı.
Mesela benim vermiş olduğum olasılık teorisi ve optimizasyon derslerinde lisansta biraz yapay zeka uygulamaları sıkıştırıyoruz.
Hı hı.
Ama tabii ki bütün ders yapay zeka üzerine falan değil.
Hocam şimdi hı. Evet çok hızlı ilerliyoruz. Yani dünya olarak yapay zeka falan yani internet gelmesi, şey yapması.
Evet.
Çok seri ilerliyoruz. Bu da bir şey. Yani üniversiteler bunu yakalayabiliyor mu sizce? Yani Türkiye'deki üniversiteler özellikle.
Yani hem evet hem hayır. Yani hem evet hem hayır. Yani şeyi kesinlikle söyleyebilirim. Yani şu anki eğitim sistemi köhne bir sistem. Onu söyleyebilirim. Hani kesinlikle ben çok verimli olduğunu ve şey olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı.
Faydalı olduğunu düşünmüyorum. Şeye kesinlikle daha fazla geçmek lazım. Yani insanların daha az sınıfa geldiği, hani daha fazla uzaktan işin yapıldığı, daha fazla öğrencinin kendi kendine öğrenebilme, bir şey yapabilme yeteneklerini geliştirdiği ve hocaların böyle hani otomatik şekilde yıllardır aynı dersi anlatan insanlar yerine asıl olması gereken bu konunun uzmanı ve senin kritik sorunlarını çözecek adam karakterine bürünmelerinin daha faydalı olacağını ben düşünüyorum.
Hı hı. Evet.
Yani bence ideal eğitim sistemi aynı bizim lab'daki şey sistemi gibi. Hani ben size her gün gelip research dersi vermiyorum. Onun yerine size ufak görevler veriyorum. Siz ne yapıyorsunuz? Bir hafta boyunca o görevleri çalışıyorsunuz.
Evet.
Haftada bir toplanıp sizin yaptığınız görevler üzerinden değerlendirmeler yapıyoruz.
Hı hı.
İşte ben de aynı eğitimin de bence artık bu şekilde ilerlemesi gerektiğini düşünüyorum. Yani hocalar gelip böyle 30 yıldır anlattığı dersi anlatmak yerine her şeyin videosu var zaten. Her şeyin kaynağı var.
Evet, evet, evet.
Öğrenciler oturup çalışacak. Hocanın görevi ne olacak? Hoca işte konunun uzmanı olarak nokta atışı problemlerinizi çözecek ve size o konuda guidance sağlayacak. Yoksa yani hocanın zaten internetten çok daha yüksek çözünürlükte süper izleyebileceğiniz bir matematik şeyini anlatmanın bir anlamı yok. Yani dediğim gibi hocanın asıl görevi şey olmalı.
Evet.
Ya hocam ben internete de baktım, her yerde baktım, hala anlamıyorum bunun nasıl olduğunu. Yani bana bir anlatın bu neymiş diye. Hoca da bir şey söyleyecek, siz de bir aydınlanma yaşayacaksınız. Yani eğitim bu. Bence buna geçilmesi lazım. Ha, Türkiye buna hazır mı? Emin değilim.
Hı hı.
Yani hani çünkü
Hocam bu hoca için de öğretmen için de vakit kaybı. Yani onun bir de ders içeriği hazırlamak, şey yapmak mesela şey yapılabilir. Bir ders için 3 tane 5 tane kişi seçilebilir bir ülkede mesela anlatabilmek için. Çünkü sistem artık o ölçeklenebiliyor böyle şeyler. Ama sizin anlık probleminizi çözebilecek 5 kişi yeterli değil.
Ve de o hocaların da hayrına olur. Daha fazla çalışma yönetebilirler. Daha fazla endüstriye katkı sağlayabilirler.
Tabii mesela şey benim işime çok geldi uzaktan eğitim. Neden? Çünkü hani şunu görebiliyorum. Yani benden ders alanlar bilir. Yani ben işte proje bulmak için veya işte bilim üretebilmek için çok gezmek zorundayım. Yani yurt dışına ve yurt içine çok fazla seyahatim oluyor.
Hı hı.
Bu da ders programını ister istemez aksatıyor. Hiç istediğim bir şey değil ama yapmak zorunda oluyoruz. Ama işte uzaktan eğitim olunca ne olabiliyor? Ne oluyor işte? Ben Brüksel'deki otelimden de dersi anlatabiliyorum yani. Hani öyle olunca bu zaman kaybı olmuyor, şey olmuyor ve öğrenciler kayıt altında olduğu için gidip geçmiş derslere de dönüp dinleyebiliyorlar.
Tabii.
Yani bu bence çok faydalı ve bence artık hani zorunluluktan değil de normaline dönüşmesi gereken sistem bu.
Hı hı.
Ama tabii ki bu işin kağıt üzerindeki hali. Bir de gerçekleri konuşacak olursak maalesef şunu gözlemledim bu uzaktan eğitim döneminde. Yani birçok öğrencide maalesef işte dersi sürekli böyle takip edecek self disiplin maalesef yok. Yani ben mesela ders anlatırken sınıfta her derse 50-60 kişi geliyor ve yoklama almamama rağmen geliyor faydalı olduğunu düşündüklerinden dolayı. Ama uzaktan eğitim olunca yani bu zaman içerisinde ciddi şekilde düşmeye başladı. Yani insanlar gerçekten daha kolay olmasına rağmen evinden dersi dinlemek artık belki bilmiyorum pandemi sürecinin psikolojik etkileri de olabilir.
Hı hı.
Hani kalkıp ders izlemeye zorlanıyorlar ya da nasıl olsa videosu var psikolojisine bürünüyorlar. Yani o negatif bir etki yaratıyor açıkçası.
Hı hı.
Yani o yüzden hani Türk öğrenciler bu sisteme kolay uyum sağlayacak mı emin değilim. Belki kademe kademe geçilmesinde fayda var. Bir de tabii ki her hoca da buna şey değil, uyumlu değil.
Hı hı.
Hani biz belki biraz daha yeni nesil hocalar buna hızlı uyum sağlayabiliyoruz ama hani biraz daha eski usul yetişmiş ve hani ders tahtada kara kalemle anlatılır.
Hı hı.
Hani mantığıyla hani olan hocalar çok da iyi şey sağlayamıyor bazen.
Hı hı.
Hani uzaktan eğitim şeyine.
Buyurun.
Yani öğrencilerden gelen şikayetleri ben sürekli dinliyorum. Hani öğrencilerden işte İTÜ'nün Facebook grupları olsun, işte Twitter'daki şeyler olsun sürekli olarak bakıyorum. Böyle bir geri besleme de var. Yani büyük ihtimalle bir anda da geçilecek bir şey değil buna tamamen. Birazcık işte öğrenciler o disiplini kazanacaklar online eğitimin.
Hı hı.
Birazcık belki biz hocalar olarak onları dinleyip onlara uyum sağlayacak. Böyle ortada bir yerde kademe kademe buluşacağız ama eninde sonunda buluşmamız lazım.
Evet hocam.
Bence eski yöntem çok da şey bir yöntem değil yani. Hani matah bir yöntem değil öyle söyleyeyim.
<laughs> Evet. Hocam yani aslında benim kendi arzu ettiğim şey şu. Videoyu durdurabildiğim ve de arkada animasyonların oynadığı direkt bir film gibi izleyebileceğim dersler. Ya bu olduktan sonra yani ben bir film izlemek için beni kimse oturtmuyor hocam şeyin başına. Ya da bir belgesel izlemek için kimse zorla oturtmuyor beni.
Tabii kesinlikle.
Ya ben onları da o kadar zevkle izlemek istiyorum yani. Çünkü ona da o kadar yatırım yapılabilir aslında. Şu an zaten biraz da trend oldu sanki.
Mesela evet ben de buna katılıyorum. Ben de evet şeye katılıyorum. Mesela bir dersi ben her sene anlatıp aynı papağan gibi yani şimdi tabii ders bazen değişiyor. Güncelleştirmeye çalışıyoruz ama çoğu dersin %90 aynı. Hani ben her sene %90 aynı dersi anlatmaya çaba harcayacağım ama verin bana bir stüdyo.
Evet,
Ben bir hafta kapatayım. Hani profesyonel bir görüntü sistemiyle, profesyonel bir ses sistemiyle arkaya animasyonu bilmem nesi falan oturayım yapayım da kapansın o defter.
aynen.
Ben bir daha o dersi hiç oturup anlatmak zorunda kalmayayım.
Evet.
Yani kesinlikle ha yani evet yani bana öyle olunca bak ne oluyor, benim inanılmaz bir zamanım boşalıyor.
Ekipler zaten olacak. Hı hı.
Ben o zaman da giderim daha fazla labımla öğrenirim, öğrencimle ilgilenirim.
Giderim şey yaparım.
Evet.
Bu şey demek değil tabii ki. Yani olay sadece video izlemek değil. Tabii ki bana gelip öğrencilerin soru sorması lazım. Ama bu ufak danışmanlık session'ları halinde olabilir.
Hı hı.
Yani bu şekilde olduğu zaman yani hani evet bu arada şey yine MIT'den arkadaşım Gökhan MIT Open Courseware orada yazmış. Evet aynı Gökhan'ın dediği gibi yani mesela MIT Open Courseware gibi bir sistem olması lazım.
Evet.
Hani öyle olunca sürekli aynı dersleri işte anlatmak yerine oradan izlesinler.
Hı hı.
Ha, gelip de bana soru sorsunlar. Ben daha kritik yerlerde dokunayım öğrencilere. Hani böyle olunca ben çok daha ve buna da gelecek kafa yavaş yavaş.
Tabii.
Ben ona inanıyorum yani. Hani çünkü yeni nesil de çok sorgulayıcı, çok isyankar.
Hı hı.
Bir yerde yeni nesil isyan edip buna döndürecek olayı diye şey yapıyorum.
Hocam bayağı böyle bir yorum geldi. Oley biz de Nazım Hoca'dan ders izleyebileceğiz. Nazım Hoca 2x'de izleyebileceğiz falan yazıyorlar hocam.
<laughs> Ya eyvah, beni 2x'te izlemeyin arkadaşlar. Ben zaten hızlı konuşan bir insanım. Beni 2x'e alırsanız <laughs> şey olabilir yani.
<laughs>
Çok verimli olmayabilir.